Merhaba sevgili akrep burçları ve yükseleni akrep olan arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bir açılım yapacağız arkadaşlar. Ben videoyu beğenen ve kanalıma abone olan bütün akreplere ve yükselen akrebe niyetleniyorum. Ee, bu videoyu akrep burcu bir tanıdığınız için niyetlenerek de izleyebilirsiniz. Kendiniz için de izleyebilirsiniz. Önemli olan burada niyetlenmeniz. Şöyle bakalım. Bu arada eğer kanalıma şu an abone olduysanız bildirim zilini açmayı da unutmayın ki ben sizin burcunuz için video attığımda haberiniz olsun. Şimdi karıştırdık kartlarımızı, şöyle bir yayalım. Bakalım ne gibi enerjiler alacağız, ne gibi enerjiler bizleri bekliyor. Şimdi ilk kartımızı seçelim. Bakalım enerji bizi nereye götürecek. Şimdi arkadaşlar bu sıralar biraz e, dengemizin şaştığı bir dönemde olabiliriz. Biraz sanki sıkıntıdayız ve e, planlarımız var, amaçlarımız var ama etrafımızdaki bazı insanlar ya da bazı e, oluşan şartlar çevremizdeki bize engel oluyor olabilir. Bu hayatınızdaki parayla alakalı, eğitim, kariyerle veya aşkla alakalı olabilir. Her şeyle ilgili olabilir ama her neyse bu konu, e, sen bu konuda biraz adım atmak istiyorsun. Belki bu hayatında oluşacak yeni bir yol ya da ilişkinde daha üst düzeye çıkmak istiyorsun. Mesela sevgiliyseniz nişanlanmak veya evlenmek veya çocuk sahibi olmak veya başka planlarınız vardır. Bu e, dediğim gibi arkadaşlar parayla alakalı planlarınızı da yansıtıyor olabilir. Eğitim, kariyerle alakalı ya da hayatınızdaki işte belli başlı olaylar. Siz ne planlıyorsanız ve neye niyetlendiyseniz bu videoyu açtığınızda onlarla alakalı adım atmak istiyorsunuz. Aslında fırsatlarınız da var ama etrafınızdaki birkaç insan ya da e, etrafınızda oluşan şartlar size engel oluyor diyor kartlarımız. Şöyle bir bakalım. Ama arkadaşlar kartlarımız aynı zamanda da diyor ki yani evet bu yolda ilerleyeceksin, böyle bir adım atmak istiyorsun ama biraz fırsatların şu an tam olarak açık olmadığı için de biraz endişelisin. Ama bu konuyla alakalı yapman gereken şey illa böyle ileriye adım atmak olarak düşünme ya da illa böyle birden beş basamak yukarı çıkmak gibi düşünme. Hani yavaş yavaş olacak her şey ve şu an elindeki fırsatları değerlendir diyor. Elindeki parayı değerlendirmelisin belki ya da şu an ilişkinin e, olduğu seviyeyi, sevgilinin, eşinin ya da partnerinin diyelim seni desteklemesini, hoşlandığınız birisi varsa arkadaşlar mesela o kişiye adım atma konusunda da yine aynı şekilde şu anki olduğunuz durumu önce bir benimsemelisiniz. Şu an nasıl bir durumdasınız, nasıl bir ilişki var aranızda ve ne yapmanız gerekiyor, nasıl yapmanız gerekiyor. Yani sadece oturup da böyle olumsuz düşünerek, kara kara düşünerek bir yola varamayacağız. O yüzden önce hayat bize nasıl kısmetler vermiş. Ben bu kişiye mesela hoşlandığım birisi var. Bu kişiye adım atabilmem, atabilmem için nasıl bir kısmet var önümde? Bu kişiyle iletişim kurabilmem için nasıl bir fırsat bulabilirim?
Yani fırsat arayacağınız bir dönemdesiniz. Uygun koşullarda ve uygun şartlarda olmamış olabilirsiniz. E, o kişiyle bir türlü böyle iletişime geçemiyor olabilirsiniz. İstediğiniz paraya ulaşabilmeniz için bir türlü koşullar el vermiyor olabilir. İstediğiniz iş, istediğiniz eğitim, ilişkinizdeki istediğiniz konum, e, partnerinizle birlikte yapmayı planladığınız şeyler. Evet, hayat şartları şu an buna izin vermiyor olabilir. Ama hayat şartlarının bize izin verdiği ve bizim bunları kullanarak isteklerimize ulaşabileceğimiz bir takım basamaklar var. Evet, bu basamaklar bizim çok hoşumuza gitmese de önce hayatın bize verdiği kısmetleri bir değerlendirmeli. Ardından kendi isteğimize o basamakları kullanarak hayatın bize sunduğu olumlu yönleri kullanarak aslında başarıya ulaşacağız. Yani bardağın dolu tarafından bakarak diyor e, başarıya ulaşabilirsin. Şu an zaten bakıyorsun, diyorsun ki e, hayat bana bu istediğimi vermiyor. Bir olumsuzluğa doğru itiyorsun kendini. Hiçbir şey elde edemiyorsun böyle olunca da. O yüzden önce bir, bir kısmetlerimizi değerlendirelim. Hayat bize nasıl şanslar vermiş? En küçük şans bile bizim için önemlidir. Önce bir onları kullanalım. Nasıl bunları istediğimiz şeye ulaşmak için kullanabiliriz? Bunu bir düşünün bakalım. Devam edelim. Sonuç kartımız. Sonuç olarak artık bakın burada hayatın bize verdiği bütün kısmetleri derlemişiz, toplamışız, her şeyi değerlendirmişiz. Özellikle böyle mantıksal olarak düşünmüşüz ve artık bir yola koyulmuşuz. Yani burada diyor ki hayatın nasıl bir konumda? Mesela bir paraya ulaşmak istiyorsun. Kaç tane fırsat var önünde? Yazabildiğin kadar yaz önüne. Aşkla alakalı birisine mi ulaşmak istiyorsun? Birisinden mi hoşlanıyorsun? O kişiyle olabilmeniz için neler mümkün? Yani nasıl yollar var önünde? Diyor ki yapabileceğin, gidebileceğin bütün yolları dene istediğin şey için. Çünkü öyle bir dönemdesin. Gerçekten hani zor ede ede böyle uğraşacaksın, sanki ulaşacaksın o istediğine. Biraz böyle dişli olman gereken bir dönemdesin. Sonuç olarak ayağa kalkmış ve o yola baş koymuş ve ilerliyor musun? İlerliyorsun. Onda sıkıntı yok. Ama biraz bizi böyle e, dişleye dişleye böyle ısıra ısıra e, zar zor gideceğimiz bir yol bekliyor bizi. Tabii bu sizin gözünüzü asla korkutmasın. Aslında hayatta bütün yol zordur. Ama buradaki şeyi siz çok çok istediğiniz için yol size sanki ekstra böyle e, meşakkatli geliyor olabilir. Ama bu sizi korkutmasın ya da önünüzdeki engeller sizi korkutmasın. En basit şöyle bir örnek vermek istiyorum. Ben YouTube'a video atmak istiyorum mesela ama internet problemim var. O zaman ne yapmalıyım? İnternet <laughs> olabilecek bir yer bulmalıyım. Yani en kötü yer bile benim için bir şanstır. Çünkü mesela bir günde giderim orada mesela videolarımı atarım, hepsini yaptıklarımı. Ondan sonrasında tekrardan olduğum yere dönerim. Ya da arkadaşlar internet sağlayabilmem için nasıl şartlar gerekiyor? İşte kimleri aramam, müşteri hizmetleri midir, işte markalarla konuşmak mıdır, nedir vesaire, yani fırsat aramak gerekli. Yok diye bırakma diyor mesela. Yok diye bırakma. Etrafındaki insanlara akıl danışabilirsin bu konuyla alakalı.
O yüzden böyle biraz yoktan bir şeyleri var edeceğiniz bir dönemde olacağınızı söyleyebilirim. Size zaten ilerleyeceğinizi söylemiştim birçok konuda ama araba kartımız bunu inanılmaz şekilde destekliyor zaten şu anda. Hayallerimiz, amaçlarımız, isteklerimiz, bunu illaki büyük şeyler olarak düşünmeyin ya da böyle yıllar yıllar sonrası için hayallerinizi düşünmenize de gerek yok. Mesela yarın için ne düşünüyorsunuz ya da iki üç hafta sonrası planınız ne, gönlünüzde yatan ne, ne istiyorsunuz, aşk mı istiyorsun, para, eğitim, kariyer. Bunların hepsi için arkadaşlar hiçbiri size oturduğunuz yerden gelmeyecek diyor. Hiçbiri değil de daha doğrusu hayatınızda şu an eksik olan şey neyse. Bazılarınızda para eksiktir, bazılarınızda iş, bazılarınızda eğitim, bazılarınızda e, aşk, bazılarınızda belki çocuk sahibi olmak istiyorsunuz. Yani burada arkadaşlar hayallerin, planların önemli ve hayatındaki eksik olan nokta ve bu noktayla alakalı istediğin şey. Yani ne istiyorsun hayatına? Bununla alakalı yapman gereken tamamen ilerlemek olacak. Diyor ki hayat, sen eğer ilerlemezsen, sen adım atmazsan, uğraşmazsan biz sana bunu vermeyeceğiz. Hatta biraz böyle kendini yoracaksın. Ne kadar istediğini görmek istiyorum diyor sanki evren size. Biraz çabalayacağımız bir dönemdeyiz arkadaşlar. Şimdi burada güzel bir haber geliyor bize yakında. Tabii ki de e, evet biraz meşakkatli bir dönem bizi bekliyor. Ama bu kötü bir anlama gelmiyor bakın. Çünkü sonunda istediğinize ulaşacaksınız. Ama hayat sizin ne kadar uğraşacağınızı görmek istiyor. Sanki bir sınav, bir test yani. Neyse, bunun haricinde başka bir haber gelecek. Bu kartımız farklı bir haberden bahsediyor. Hayatınızdaki eksik olan şeyi bir kenara koyalım. Onunla alakalı yorumumuzu yaptık. Biraz da hayatınızda şu an mevcut olan şeylerle alakalı niyetlerinize bakalım. Aşk, para, eğitim, kariyer ya da başka bir şey hayatınızda mevcuttur. İleride beni bunlarla alakalı neler bekliyor diye niyetlenmiş olabilirsiniz. Burada size yakın zamanda gelecek olan bir haber, hem de olumlu bir haber, güzel bir haber. Çünkü bununla alakalı zaten siz yapmanız gereken, uğraşmanız gereken ne varsa zamanında yapmışsınız. Şu an zaten başarı içerisindesiniz ve istediğinize ulaşmış olarak görünüyor. Etrafımızda bize yardımcı olmak isteyen bir kadın görünüyor. Bu e, anneniz bile olabilir ama böyle uzak birisi de olabilir. Şans eseri böyle size yardımı dokunacak, söylediğiyle sizi böyle güzel bir fırsata yönlendirecek birisi de olabilir. Hayatımızda bir kadın bize yardımcı olmayı planlıyor. O kişiden gelen yardım elini reddetmeyelim diyor. Kartımız bize fa- fayda sağlayacak. Devam edelim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar yıldız kartımız. Burada da artık diyor ki e, ruhani anlamda kendini öncelikle biraz rahatlaman lazım ve olumlu düşünerek istediğin yollarda ilerlemen lazım. Bu hayatındaki eksik şeyle alakalı da olabilir. Şu an hayatında olan ve gelecekle alakalı, işte bu konuyla alakalı. Evet, elimde şu an para ya da aşk ya da kariyer ya da eğitim. Ama bu nasıl devam edecek? Hani daha yükselecek miyim, düşecek miyim vesaire vesaire. Her ne konuyla alakalı olursa olsun gerçekten olumlu düşünüp o şekilde ilerlemen gerekiyor. Aslında önündeki yolları sanki böyle çok meşakkatli ve seni zorlayan bir yolmuş gibi yapan sizsiniz. Çünkü çok olumsuz düşünüyorsunuz ve O yoldan sanki nefret ede ede gidiyorsunuz. Biraz kendinizi toparlayıp işte o yolu benimseyin. Ben bu yolu seviyorum çünkü bu yol beni istediğim şeye ulaştıracak deyin. Mesela işte çalışmak, bir iş istiyorsanız önce bir eğitimini almalısınız. Ben bu eğitimden nefret ediyorum diye diye bu yol bize sanki üç yıl olur, sanki on yıl gibi. Nefret ettiğimiz bir şey böyle bize çok daha uzun sürüyor gibi gelir. O yüzden istediğiniz şey her neyse, sadece bu bir örnekti. O yoldan seve seve gidin ki istediğinize ulaşmanız size çok daha kolay, çok daha kısa zamanda ulaşmışsınız gibi gelsin size. Aslında ortalama bir süre ama siz nefret edince çok daha uzuyor ve çok daha böyle e, sanki meşakkatli gibi geliyor. Biraz kendinizi olumluya itmeniz, yönlendirmeniz gereken bir dönemdesiniz. Bu kadar da arkadaşlar, beğenen, abone olan ve yorum yapan herkesin isteği dileği inşallah gerçek olsun diyorum. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Özel fal için bana Instagram ya da TikTok'tan mesaj atabilirsiniz. Görüşmek üzere.